Mutfakta Schafer Var'la hazırladığımız Ramazan lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün sizler için iftara enfes bir tavuk tarifi veriyor olacağım ve bu tavuğa çok özel bir teknikle lezzetine lezzet katıyor olacağız. Şimdi bütün halde bir tavuğa ihtiyacımız var. Tavuğu hiç parçalatmadım. İyice temizlenmiş bir şekilde hazır ayıklanmış bir e, tavuk var önümde bütün olarak. Tavuğu fırına bütün halde vereceğiniz zaman mutlaka ya bir fırın poşetinin içine ya da yağlı kağıt ıslatarak üstünü kapatıp folyo ile önce fırında pişirip sonra açma yöntemiyle nar gibi kızarmış ama içi yumuşacık dağılan tavuk elde edebilirsiniz. Bu tavuğa bir yöntem uygulayacağım. Lezzetine lezzet katacağım demiştim. İşte o yöntem de şu: yanına patates ve havuç da katacağım. Böyle suyuyla beraber lezzetlensin diye, ama tavuk pişerken tereyağının bütün lezzeti, limonun bütün kokusu, o biberiyenin kattığı kokuyla beraber çok daha lezzetli hale gelecek. E, ne yapacağız? Şimdi dışına bir harç hazırlayacağım ama o harcı tavuğun her yerine iyice masaj yaparak tavuğa yediriyor olacağım. Şimdi üzerine sıvayacağımız harcı ince ince biberiyeyi kıyıp e, limonu rendeleyerek de yapabilirsiniz ama bir tabağın içinde iyice ezerek tereyağını yumuşamış hale getirmeniz gerekiyor. E, ben onun yerine bu şekilde Schafer'ın yardımcı robotuyla beraber hızlıca hazırlayabiliyorum. Şöyle bir dal biberiye koparacağım. Ve biberiyenin üzerindeki, biberiye sevmiyorsanız eğer taze kekik de kullanabilirsiniz. Ama biberiye tavuğa çok yakışıyor. Özellikle limonla birleştiği zaman. Şöyle hem sebzeleri hem de tavuğa kullanacağım. O yüzden bütün tereyağını da atıyorum içine. Parça parça tereyağlarım vardı. Bir adet limonun iyice yıkadım. Kabuğunu rendeleyeceğim. Tuzunu ilave ediyorum buraya. Tavuğa koyacağınız bütün tuzu buraya koyabilirsiniz. Biraz da şöyle karabiber. İri çekilmiş. Şimdi hepsini robottan geçirerek böyle kremsi bir kıvam elde etmem gerekiyor. Sanıyorum artık olmuştur. Şöyle çıkaralım. İşte evet, tam da olmasını istediğim kıvam. Baharatlı mis gibi bir tereyağımız oldu. Hem de limonlu. İşte bu güzel lezzet tavuğun ve sebzelerin bütün tadını değiştirecek. Şimdi tavuğa birazdan ona masaj yapacağım ama ellerimi tekrar kirletmemek için burada patates ve havucum var. Onları da hemen hızlı hızlı soyuyorum. Ve onları da kenarlarına koyacağım. Birlikte pişecekler. Beraberinde tavuğun suyu ve o tereyağının lezzetiyle bunlar da en az tavuk kadar lezzetli olacak.
Şimdi patates ve havucu da uzun uzun doğrayacağım. Parmak parmak. Onlar da birazdan lezzetlenecekler yağ ile birlikte. Bebek patates varsa eğer bebek patatesi de tercih edebilirsiniz. Genelde evlerimizde olan sebzelerle evimizde hepimizin yaptığı yemekleri şöyle biraz farklı dokunuşlarla sizlere anlatmaya çalışıyoruz. E, bu ve bunun gibi birçok tarif paylaştık bugüne dek. E, daha önceki tariflere yine Schafer'ın YouTube hesabından ya da Schafer'ın Instagram sayfasından izleyebilir. E, bize yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Görmek istediğiniz yemekleri Ramazan bitmeden yapalım diyeceğiniz neler varsa belki de programımıza dahil ederiz. Şimdi bunların hepsini şöyle parmak şeklinde doğradıktan sonra artık en önemli kısma geçeceğim ve her tarafına tereyağı bulayacağım tavuğun. Sebzelerim hazır. Kenara alıyorum. Normal elinizle de yapabilirsiniz ama oldukça şimdi uğraşacağız tavukla. Ben şöyle tavukla uğraşacağım, elime eldiven takıyorum. Şimdi burada size göstermek istediğim bir detay var. Ee, tavuğun derisinin tavukla birleştiği kısma şöyle daha küçük bir bıçak alayım. Şu kısmı şuradan bir kesik atıyorum. Şuradan tam. Ve bir cep açıyorum kendime. Ayırdıktan sonra zaten hemen bu cep açılıyor. İşte bu kısma hazırladığımız bu harçtan alıp tereyağlı harçtan sürmeye başlıyorum. O açtığım cep sayesinde tavuğun uç kısmına kadar ilerleyebiliyor elim. Ve tereyağını bol bol bu aralara yediriyorum. Tavuğun derisiyle eti arasına iyice sürdüm. Yine üst kısmından da şuradan aynı şekilde cep gibi elimi bu aradan sokarak buralarına da. Sadece derisinin üst kısmına sürerseniz bütün yağ akıyor ve tavuk istediğimiz gibi lezzetlenmiş olmuyor. O yüzden şöyle iç kısımlarına her tarafına sürebilmek için böyle derisiyle eti arasında kendime boşluklar yaratıp buralardan iç kısımlarına doğru da aynı şekilde bu tereyağını sürüyorum. Yine sırt kısmına da aynı işlemi yapacağım. En son yüzeyine de Tuz, karabiber, biberiye ve bol limon kabuğu rendeledim ben. Farklı baharatlar seviyorsanız e, kimyondur, köridir, işte toz biberdir. Damak tadınıza göre hepsini kullanabilirsiniz. Şimdi fırına vereceğim şöyle tepsiyi alayım ki arka tarafını iyice yağlamıştım. O yağ boşa gitmesin. Tavuğu yağladığım kısmını bu tarafa aldım. Ve fırında pişecek olan yüzeyini de şöyle iyice bu baharatlı tereyağıyla buluyorum. Şimdi doğradığım sebzeler vardı. Onları da aynı şekilde böyle elimle tereyağı bulaştırarak ve baharatıyla birleştirerek şöyle tavuğun iç kısımlarını özellikle yollayacağım. Suyla beraber pişsinler içinde diye. Biraz böyle yağlı ve ortalığı kirleten bir yemek gibi gözüküyor ama piştiği zaman lezzetine ve görüntüsüne inanamayacaksınız. Birkaç parça da tavuk bırakıyorum. Kalan sebzeleri de yine şöyle tereyağından alıp kabın içinde tereyağına bulayarak tüm sebzeleri ve tavuğu elimdeki bütün tereyağıyla böyle iyice yağladım. Şimdi hemen ortalığı toplayıp fırına göndermeden önce yapacağım bir işlem var. Size onu anlatacağım. Yağlı kağıt var elimde. Yağlı kağıdı buruşturup sonra musluğun altına suya tuttum. Hafif nemlenmiş oldu. Alüminyum folyoyu direkt gıdayla temas ettiremeyiz. Bu zararlı bir durum. Piştiği zaman e, zehirlenebilirsiniz. O yüzden mutlaka şöyle bir yağlı kağıt, özellikle ıslak olursa biraz da nem ve buhar sağlar içeride. Yağlı kağıdı hiç su koymadım. E, tuzu, yağı yeter. Tavuk bütün suyunu, lezzetini tereyağıyla birlikte bırakacak ve ağır ağır pişecekler. Şimdi tavuğun üzerini şöyle yağlı nemli kağıtla kapattıktan sonra şöyle bir alüminyum folyoyla hepsinin her tarafını iyice sıkı sıkı kapatacağım.
Ve iki yüz derece önceden ısınmış fırına göndereceğim. Yarım saat kırk dakika kadar anca o kendi suyunu bırakabiliyor zaten. Ee, neredeyse kırk beş dakikadan sonra da üzerini açıp tavuğunuz eğer pişmişse bir on dakikada üzerinin kızarması, o derisinin çıtır çıtır olması için ona fırsat verin. Ama hala pişmediyse, çiğlik hissediyorsanız tekrar üstünü sıkı sıkı kapatıp bir on beş yirmi dakika daha pişirmeye bırakabilirsiniz. Şimdi ben tavuğu fırına gönderiyorum. Fırın iki yüz derecede. Ben fanlı tercih ediyorum biraz daha hızlı pişirmesi için. Alt üstte tercih edebilirsiniz, fanlı da. iki yüz derecede iyice ısındı. Isınmış fırına sıkı sıkı kapalı bir şekilde tavuğumu gönderiyorum. İşte tavuğumuz pişti bile. İftara yetiştirebildik çok şükür. E, benim tavuğum biraz büyük olduğu için elli beş dakika kadar falan sürdü iyice yumuşaması. Çünkü için tamamen pişmiş olmasını istedim. Son on beş dakikasında da üstünü açıp böyle nar gibi kızarttım tavuğumu. Bugünkü iftar soframızı bu güzel tavukla açıyor olacağız. Bir başka bölümde yine Schafer Mutfak'ta da yine Schafer'ın YouTube kanalında ve Instagram hesabında farklı sahur ve iftar tarifleriyle burada olacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.